İleri yaşlarda implant çok önemli çünkü ileri yaşlarda beslenme çok önemli. Beslenmenin de başladığı yer ağız, yani dişlerimiz. İyi bir çiğneme yapamazsanız bu sefer gıda seçmek veya gıdaları çiğnemeden yutmak durumunda kalırsınız. Dolayısıyla sindirim ağızda başladığı için çoğu bileşen sindirilmeden veya sindirim başlamadan yutuluyor. Daha sonra mide problemleri, hazım problemleri, işte bağırsak problemleri gibi sorunlar peş peşe ardı sıra gelmeye başlıyor. İleri yaşlarda fonksiyonun yanında bir de aslında şöyle bir detay var. Dişsiz kalmak çok psikolojik olarak yıkıcı bir tecrübe. Yani insanı ciddi anlamda moralini bozan bir tecrübe. Tamam, zamanla alışılabiliyor ama artık biz o dönemleri geçtik. Yani eskisi gibi insanlar dişsiz gezmek istemiyor haklı olarak. Çünkü sağlık artık çok ön planda. Eğer ki yani hastanın yaşı, metabolik durumu, sağlığı el veriyorsa mutlaka implant tedavisiyle dişlerini hem estetik hem de fonksiyon görebilecek şekilde tedavi ettirmesi gerekiyor. Ve bence estetik, yani görünüm, dudak dolgunluğu, güldüğü zaman güzel dişler, güzel bir konuşabilme ileri yaşlarda çok çok önemli. Yani bu sadece gençlikte veya işte orta yaşlarda olan bir gereksinim değil. Yani yaş artık öyle bir yaşlı nüfusuna sahip değiliz. Yani bir kenara çekilip oturacak, hiçbir şey konuşmayacak, işte hep böyle yumuşak şeyler beslenecek. O dönemler artık biz geçtik. İnsanlar artık 70, 75 hatta 80 yaşlarında bile hayatta çok aktif, sürekli arkadaş ziyaretleri veya çalışan hasta gruplarımız var. Özellikle bunlar için görünüm, oradaki ağızda kaybedilen dişlerin bir şekilde yerine konmuş olması kendilerini genç hissetmeleri ve karşıdakinin de onun genç ve aktif birisi olduğunu fark etmesi için çok önemli, psikolojik açıdan da.